Şimdi o rüzgar genç bir ceviz ağacını sallamaktadır. Bir çocuk, çocuk ki ağaçtan daha taze, ağaca sırtını yaslayıp gözlerini yummuştur. Kendini bir gemide hayal etmektedir. Gemi görmüşlüğü yoktur. Fakat ağaç sallandıkça yaşadığı maceralar değme denizcilere taş çıkaracak cinstendir. Yine aynı rüzgara karşı kollarını alabildiğine açmıştır göklere sevdalı bir başka ufaklık. Akbaşlı bir kartal sanmaktadır kendini. Bir kere bile kanat çırpmadan süzülüşüne bakılırsa gerçekten de kartal soyundandır. Bir genç kız yüzünü rüzgara dönmüş, var olmuş ve olacak tüm hayatların saçlarının arasından kayıp gidişini duymaktadır. İçlerinden bir tanesi takılıp kalacak, kız bunun kendi hayatı olduğunu bilecek, onu kır çiçekleriyle süsleyecektir. İnsanlardan bir diğeri düşlemektedir rüzgarla gelenleri. Hadi bulut, yağmur, toz neyse de rüzgarın bir insan getirmesine aklı ermemektedir. Hem dahası da var. Anladığına göre rüzgarla gelen rüzgarla gitmektedir. Şimdi o rüzgar senin pencerenin önünden geçmektedir. Belki dayanamayıp odana dalmaktadır.